Ve bizler yalan söylüyorsun, dürüst değilsin, doğru konuşmuyorsun. Ve bakınız biz Güneydoğu'da, Güneydoğu'da, Doğu'da her yerde tek millet diyen biziz.
Sayın Şandır, Sayın Şandır.
Tek bayrak diyen biziz. Tek devlet diyen biziz. Tek vatan diyen biziz. Ve Türkiye'li demekten de rahatsız değilim. Onu da söyleyeyim size açıkça. Hiç rahatsız değilim. Evet, ben bu vatanın, bu milletin evladıyım ve Türkiye'liyim. Bundan da rahatsız değilim. Bir diğer konu, bir diğer konu. Onu da söyleyeyim. Millet kavramını da lütfen Atatürk'e sorun. Onun millet tanımı neyse o tanımı alın, onunla beraber yola devam edelim. Bir diğer konu daha var. Onu da söyleyeyim. O da şudur değerli arkadaşlarım. O da şudur, onu da söyleyeyim. Bakınız. Benim, benim, benim değerli arkadaşlarım, şahsımla alakalı konuda şu andaki yargılananlarla beni aynı kefeye koyma yanlışına, bedbahtlığına düşüyorsunuz. Bakınız, ben neden dolayı onay yedim? Ziya Gökalp'in şu şiiri ve onun arkasındaki şu ifadelerimden dolayı. Bunu burada tekrar okuyorum. Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker. Bu şiir. Bir şey beni sindiremez. Gökler yerler açılsa, üzerimize tufanlar, yanardağlar saçılsa. Biz oyuz ki imanıyla övündüğümüz ecdadımız titretici şeylere hiçbir gün diz çökmemiş. Zaferlerin kapısı, Anadolu'nun tapusu, Malazgirt'ten ta Çanakkale'ye, imanın geçilmez kalesine kadar ecdadımızı zaferden zafere koşturan bu birliktir, bu beraberliktir. Ben bu ifadelerden dolayı ona yedim. Ona yedim. Fakat sizin savunduğunuz arkadaşlarınız acaba neden dolayı, neden dolayı şu anda sanık durumundalar? Bırakın, burada yargıya da müdahale etmeyin. Ben son şeylerimi söylüyorum.